Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene silah kullanımı, güvenlik, sonra e, iç güvenlik tatbikatlarım derken bu konu üzerine bir video çekmek ihtiyacı hissettim. Sonuçta senelerdir bazı çalışmalar yaparız ve tabii ki bunlar aynı zamanda hani belli bir eğitim sürecini aynı zamanda yaşamış olmamızdan da kaynaklanır. Yani e, sonradan bazı şeyleri YouTube videoları seyrederek öğrenmedik. Bakın bunları size peşin peşin söyleyeyim. Şimdi ondan sonra hani e, bazı kimselerin hani şu çakma Rambo dediğim tipler aynen onların yaptıkları gibi kısacası YouTube'dan bazı videolar seyredip ardından da e şimdi belli bir e, motivasyon seviyesine ulaşıp yapılan bazı çalışmalarla ardından biz bu işi öğrendik, benden öğrenin kardeşim diyen aynı zamanda insanlardan da değiliz. E, şimdi bakın bu özellikle hani yaptığım çalışmalarda sorulan bir soru var. Esasında hani senelerdir sorulan bir soru. Esasında bu sorun da daha çok merak etmekten değil de bazı kimseler özellikle hani e, bilinç seviyelerinin farkında olunduğunun farkında oldukları için esasında tanındıklarının farkındalar. Bu nedenle hani söyleyecek bir şey de bulamadıkları için e, abi o yaptığın çalışmalarda evde bile ayağında bot var, hayırdır falan der gibi böyle garip garip esasında tutumlar var bakın. Ee, dostlar ee, bu çalışmalarda neden bot giyiyorum hatta evde bile? Bakın şimdi öncelikle bazı videolarda ayağımız gözüküyor. Müneccim olmaya gerek yok. Yani üstümüzde şu av elbisesi varken, tamam mı? Ayakta terlik hoş durmuyor. Ya öncelikle bir müneccim olmamak. Hani gerçekten saçma sapan bir soru. Yani Ee, dikkat ediyor musunuz? Yani bu bahsedilen kişilerin aynı zamanda yapısal olarak özellikleri böyle sorulara kadar ne kadar kolay çıkıyor. Sen gel de ondan sonra çakma Rambo deme bu adamlara. Ciddiye al sen bu adamları bir de. Yok öyle bir şey ya. Bakın. Ee, gerçekten bu çalışmalarda bot giymeniz lazım. Bakın bu sizin özellikle sağlığınız için önemli. Neden biliyor musunuz? Ee, sehpaların kenarları, efendim, evin içinde işte masalar, sandalyeler, dolap kenarları, kapıların o kenarları, Allah'ım özellikle bu serçe parmaklar ne biçim vuruyor biliyor musunuz? Yani şimdi öncelikle ya bu botu giymeniz lazım bu tip çalışmalarda. Bu botu giymezseniz bir dünya canınız yanar. Ya arkadaş her durumda kısacası bu botu giyeceksin yani. Müneccim olmaya gerek yok. Böyle saçma sapan şeyler düşünmenin de bir alemi yok. Ha şimdi mevzu silah kullanmaksa hani o soruları soran insanlar gibi insanların açıkçası silah kullanmak konusunda bir şey bilmediklerinin ben de farkındayım. Hani kırmamaya çalışıyorsun senelerdir insanları ama gerçekten böyle saçma sapan gerçekten içi boş tutumlar takınıp takınıp duruyorlar. Bakın Ee, öncelikle e, bu hani instruktörlük, instruktörlük, predatörlük, efendim yok bilmem ne torluk falan torluk filan torluk. Arkadaşlar bakın, kalan torluktan bahsetmiyoruz. Predatörlükten, terminatörlükten falan bahsediyoruz. Şimdi e, öncelikle belirli bir eğitim seviyesine ulaşmadan, anlıyor musunuz? Zaten bu tip şeyleri yapmamalısınız. Ha, belirli bir eğitim seviyesine ulaşmak derken eğitilmemiş olduğunuz bir şeyi, tamam mı, YouTube videoları seyrederek ben öğrendim deyip ondan sonra ortaya çıkarsınız da çıkar birileri. Lan yürü git işine çakma Rambo deyiverir. Bu sefer de şişer kalırsınız. Bakın ee, esasında gerek ev güvenliği için yaptığımız çalışmalar, gerekse ister istemez avda ve avlaklarda yaptığımız çalışmalarda, sahadaki uygulamalarda hep bize öğretilmiş şeyler, ister istemez onları yaptığımız için <clears throat> bakın pek çoğunuz zaten askerlik yaptınız. Yat kalk, sürün, sıçrama ve köşe kullanma, anlıyor musunuz? Bunları yeterince eğer tekrarlarsanız bu bile. Şimdi sizin özellikle sahada e şimdi e, bir savunma stratejisi içerisinde, anlıyor musunuz? Zaten kafi savunma sistemini kurabilmenizi sağlayacaktır. Yatma, kalkma, sıçrama, hedef küçültmek ve köşe kullanımı. Bunları çalışmanız yeterlidir. Yani o çakma Rambolar gibi internette böyle multi-combat, G I Joe teknikleri falan çalışıp ondan sonra da biraz YouTube videosu seyredip ben sonra birkaç gün hoplayıp zıplayıp ondan sonra da özel harekatçı oldum ben der gibi, tamam mı, insanlara tripler atmanın bir alemi yoktur. Ondan sonra tabii ki çakma Ramboluk sizde kalıyor. Arkadaşlar yani askeri eğitimde ortalama bir insana öğretilenler bile yeterince tekrarlansın. Maksat intibak eğitimi şeklinde düşünmeniz bile yeterlidir. Dediğim gibi arazinizi, evinizi, barkınızı, mahallenizi, her neyse işte köşeyi, bucağı aslında savunabilmeniz için yeterlidir. Anlıyor musunuz? Şimdi ev güvenliğinde de gene üç aşağı beş yukarı aynı şeyler söz konusudur. Hep hedef küçültme, karanlıktan yararlanma ve köşe kullanımı, bunlar üzerinde durun ve ondan sonra da eğer gerçekten çalışacaksanız bunları kısacası az sayıda müfredatı çok fazla tekrarlayın. O kadar. Anlıyor musunuz? Yani sıçrama, sütre gerisine geçme, efendim yatma, kalkma, sürünme, dizüstü atış, ayakta atış, köşe kullanımı. Hani bunlar sizin için yeterlidir. Ama işte bazı kimseler yaptıkları askerliğin özelliğini bile bir türlü çözemedikleri için, anlıyor musunuz? Ee, bu sefer YouTube'dan bazı videolar seyredip böyle çakma Rambo, G I Joe falan böyle şeyi oluyorlar. Ondan sonra da böyle garip garip tutumlar takınıyorlar.
Ee, şimdi <clears throat> anlıyor musunuz? Yani gerçekten kişisel güvenliğiniz anlamında şu botları da giymeye alışın. E, bazı kimseler öyle diyor. Ya niye giyiyorsunuz lan? Dalga mı geçiyor lan? Evin içinde dünya kadar köşe var la. Dünya kadar köşe. Adamın o serçe parmağının anası ağlıyor var ya. O an o acıyı çektiğine değer mi? Senin dünyadan haberin yoksa kim ne yapsın? İkincisi, e abi videoda ayağında bot vardı. Hani şimdi şöyle üzerimizde av elbisesi var. Ayağımızın göründüğü bazı videolar da var. O videolarda ne yapacağız? Terlik mi giyeceğiz ayağımıza? İcabında bir bütünlük sağlamak lazım. Bu kadarcık bir şey de mi düşünemiyoruz ya? Arkadaşlar bazı insanlar gerçekten yani fitnedir, fesattır, aynı zamanda çekememezdir. Ama ne yapacağını da bilmez. En kötüsü. Kapasite çok sınırlı. Ondan sonra da çıkıp internete bir şeyler yapıyorlar. Medyatik olduklarını sanıyorlar. Baktılar medyatik olmadıkları meydana çıktı ya, bu sefer de böyle abuk subuk işler yapıyorlar. Arkadaşlar gerçekten de çalışmalarınızda ister dışarıda çalışın ister evde çalışın. Ee, botlarınızı giyin. Arazi çalışmaları için benim bu dizlikler vardır ya hani dizlikler askeri. Onlardan bile vardır, ben onları bile kullanırım. Neden? Çünkü bir çalışmalar yapıyorsun, şunu oluyorsun, bunu oluyorsun. E onu yaparken ne oluyor? İcabında dizin vuruyor, bir şeyler oluyor. Ya niye kullanmıyorsun kardeşim? Böyle garip garip insanlara tripler atacağına, anlıyor musun? O dizlikleri bile kullan. Bu diz kapağıdır. Diz kapağının altında menisküsler vardır. Menisküslerle beraber arasında kıkırdaklar vardır. Menisküslerin ezilir, bir şeyler olur. Sonuçta vuruyorsun yani. Böyle garip garip insanlara tripler atmanın da bir alemi yoktur yani. Anlıyor musunuz arkadaşlar? E bu nedenle e bu tip çalışmalarda ister istemez o botları giyeceğiz. E kendinizi ve sağlığınızı düşünüyorsanız e siz de giyeceksiniz. Ve böyle abuk subuk konuşmalar yapmayacaksınız. Bir düşünseniz ya şu videonun konusu ne kadar saçma sapan ya. Ve böyle saçma sapan insanlar eminim ki şu videoyu seyrettiklerinde adam yerine konduklarını düşünecekler. Allah aşkına şu yüze bak, bir konuşmaya bak ya. Ciddiye mi alınıyorlar sizce? Yani arkadaşlar çok rica edeceğim. Bunları siz de ciddiye almayın. Vallahi billahi. Şeye sürülecek akıl yok o insanlarda. Evet dostlar, işte bu yüzden bu tip çalışmalarda ister içeride ister dışarıda hep bot giyerim. Hatta sık sık dizlik bile takarım. Evet dostlar, bu da böyle bir videoydu. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize e, kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.